Pişmanlığın afişi. Efendim burada önümde gördüğüm bir afiş var e, sevgili izleyenlerim. İsmet Yıldırım kaçak restoran, restorant için iş site güvenlik duvarını yıktın. Posterini asmış, oy da vermiştik. Allah bizim belamızı versin.
<laughs> Ne diyor?
Gülünür mü, ağlanır mı vallahi bilemedim.
<laughs> Ne diyor? Ne diyor? <laughs>
Efendim İsmet Yıldırım, aynen afişte şeyde pankartta bu var.
Hı.
Aşağıya doğru bembeyaz çarşaf gibi.
Ha, İsmet Yıldırım.
İsmet Yıldırım kaçak restoran için site güvenlik duvarını yıktın. Posterini asmış, oy da vermiştik. Allah bizim belamızı versin.
<laughs>
Yanlış gözlüğümü taktım. Hay Allah ya Rabbim, şaşırdım.
Allah. <laughs>
Yani gerçekten pişmanlığın afişi olarak da gazetenin başlığı. Bunu da gördük.
Ben, benim hoşuma gitti.
İstanbul Ümraniye'deki Kiptaş Yeşil Vadi sitesinin sakinleri AK Partili Belediye Başkanı İsmet Yıldırım'a tepkisini fotoğraftaki afişle dile getirmiş efendim. Bunu da iletmiş oldum.
<laughs>
<laughs> Yani ne diyeyim?
Şimdi AK Partili belediye başkanına oy vermişler.
Evet.
Sitenin duvarını yıkmış belediye başkanı, onlar da afiş asmışlar.
Evet Kerim Bey.
Demişler ki size oy verdik seçimlerde, Allah bizim belamızı versin demişler.
Ha, fotoğraf belamızı versin demişler.
Amin.
Yani ne diyelim?
Amin diyelim.
Kendi amin mi diyelim demeyelim ya, kimse kimsenin vallahi billahi
<laughs> Ya Allah Allah, la ilahe. Kızım kızım.
kızmışlar kendilerine. İnsan bazen kızıyor öyle kendine.
Bak bir tanesi dua ediyor. <laughs> Ya şimdi Allah diyor bizim diyor.
Hay Allah ya Rabbim ya.
Belamızı versin diyor.
Hakikaten yani nasıl bir beddua okumuşlar kendilerine.
Ya abi demek de kötü ya.
Bence de yani nasıl bir şey, nasıl bir haberdi bilmiyorum, okudum aktardım ama iki kez okudum.